Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz Bay Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yerel saat hesaplamalarını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Yerel saat hesaplamalarında arkadaşlar dikkat edeceğimiz ilk nokta, bakın aynı meridyen üzerinde bulunan noktaları görüyorsunuz. Ne demiştik bir önceki dersimizde? Aynı meridyen üzerindeki noktaların yerel saatleri eşittir. Çünkü arkadaşlar bu meridyen güneşin önünden aynı anda geçmektedir bu noktalarla beraber. Bu yüzden yerel saatleri de aynı olacaktır. Mesela A noktasında saat 12 iken arkadaşlar diğer noktalarda da saat 12 olacaktır. Dikkat edelim arkadaşlar. Farklı meridyenler arkadaşlar güneşin karşısından farklı zamanlarda geçeceği için işte zaman farkı yani yerel saat farkı da bu sebepten ortaya çıkacak arkadaşlar. Bilmemiz gereken bazı bilgilere bakalım hemen. İlk olarak iki meridyen arasındaki yerel saat farkı her yerde 4 dakikadır diyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dünya ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döndüğü için doğu noktaları güneşi daha erken göreceğinden dolayı doğuda yerel saat ileri, batıda yerel saat geri olacak değerli arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Bakın E noktası en doğudaki noktamız. Bu yüzden yerel saati daha ileri olacaktır. Yani bakın 18.00. A noktası ise şekildeki en batıda bulunan noktadır. Bu yüzden yerel saati en geri olmuş. Yani sabah saat 6 arkadaşlar. Doğuda yerel saatimiz ileri, batıda yerel saatimiz geri. Buna bağlı olarak doğuda güneş daha erken doğacak, daha erken batacak. Batıda ise güneşimiz daha geç doğacak, daha geç batacaktır değerli arkadaşlar. Ulusal saat dilimleri arkadaşlar. Şimdi ulusal saat yani ortak saat ile arkadaşlar yerel saat arasındaki fark şu. Kolumuzdaki saat arkadaşlar bizim ulusal saatimizdir. Ortak saati göstermektedir. Atıyorum saatimize baktık, saat 1.30. Tüm Türkiye'de saat 1.30'dur değerli arkadaşlar. Fakat yerel saat ise arkadaşlar bulunan illerin konumlarına göre arkadaşlar güneşin karşısından geçiş anı. En basit aklımızda kalacak örnek namaz vakitleri arkadaşlar. Doğudaki namaz vakitlerinin daha erken, batıdaki namaz vakitlerinin daha geç olduğunu görüyoruz. Bunlar da bizim yerel saatimiz olarak karşımıza çıkacak. Peki ulusal saat dilimlerini niye arkadaşlar gündeme getirdiler? Dünya üzerinde ticari ve ekonomik ilişkileri kolaylaştırmak ve hizmetlerin düzenli bir şekilde yapılabilmesi için yerel saatten farklı olarak bir ortak ulusal saate ihtiyaç duyuldu. Bu yüzden de ulusal saat dilimlerini ortaya çıkarttık arkadaşlar.
Ne yapıyorlar? Bir ülkede bir meridyen belirleniyor arkadaşlar. Bu meridyenin saati tüm ülkenin ortak saati olarak kullanılmaya başlıyor. Dünya üzerinde toplamda 24 saat dilimi vardır değerli arkadaşlar. Bakın şekli inceleyelim. Sıfırın bulunduğu yer başlangıç meridyeni, doğu yarımküre, batı yarımküre. Unutmayalım. Bakın basit olarak baktığımızda arkadaşlar şöyle diyeceğiz. 15 meridyenlik fark, yani 15 meridyen çarpı 4 dakika 60 dakikayı verdi. Yani 1 saati verdi. 15 meridyenlik fark 1 saat dilimine eşittir arkadaşlar. 15 meridyen 1 saat demektir. Bu yüzden bakın başlangıç meridyeninden doğuya doğru gittiğimizde bakın 1. saat dilimi 15. meridyen, 2. saat dilimi 30. meridyen. Üzerine 15 daha koyduk. 45. meridyenin bulunduğu yer 3. saat dilimi olarak karşımıza çıktı. Ve bu şekilde de toplamda 24 saat dilimimiz yer alacaktır değerli arkadaşlar. Doğu yarımkürenin bulunduğu yerde arkadaşlar saat ileri olduğu için biz buraya artı saat dilimi diyeceğiz. Batı yarımküre arkadaşlar yerel saat daha geri olduğu için burayı biz eksi saat dilimi olarak adlandıracağız. Bir örneğimize bakalım. Mesela artı 10. saat diliminin bulunduğu meridyeni isterse bizden ne yapacağız? Artı dediği için kesinlikle doğu yarımküredeyiz arkadaşlar. Biz şu bilgiyi biliyoruz. 15 meridyen 1 saatse 10 meridyen de arkadaşlar 150 yapacaktır. Bu yüzden bulunduğumuz yer 150 doğu meridyeni, yani artı 10. saat dilimi yapmış oldu diyeceğiz. Tarih değiştirme çizgisine bakalım. Bir önceki dersimizde de değinmiştik değerli arkadaşlar. 180. meridyenin bulunduğu nokta tarih değiştirme çizgisidir. Bu çizginin arkadaşın batıda kalan kesiminde gün geridir. Doğuda kalan kesiminde gün ileridir değerli arkadaşlar. Örneğimize baktığımızda bakın tarih değiştirme çizgisinin batı tarafında arkadaşlar 31 Aralık Pazar günü yaşanırken doğu tarafında bakın gün ilerlemiş 1 Ocak Pazartesi yaşanmakta diyeceğiz. Türkiye'de saat dilimlerine bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi Türkiye olarak arkadaşlar biz matematik konumumuza göre ikinci ve üçüncü saat dilimini kullanıyoruz. Yani artı 2 ve artı 3. saat dilimlerini kullanıyoruz. Hatırlarsanız yaz ve kış saatlerimiz vardı. Saatleri ileri ve geri alıyorduk. Bu uygulama 2016 yılında sona erdi arkadaşlar. Türkiye yaz saatinin bulunduğu yeri ortak saat olarak kabul etti ve bunu şu anda değiştirmiyoruz. Yani saatlerimizi ileri ve geri almıyoruz. Fakat halihazırda sorularda arkadaşlar bizim bazen yaz ve kış saatinin ne olduğunu, bunların nerelerden geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Hemen kısaca bakalım.
30 doğu meridyeni İzmit'in bulunduğu nokta arkadaşlar Türkiye'nin kış saat merkezidir. 45 doğu meridyeni arkadaşlar Iğdır'ın bulunduğu yer ise bizim yaz saatimizdir. 30 İzmit kış saatimiz, 45 Iğdır yaz saatimiz olarak karşımıza çıkacak değerli arkadaşlar. Bu bilgileri bilmemiz lazım. Nerede işimize yarayacak? Şu tarz sorularda. Soruda atıyorum bir tarihi vermiş. Şubat ayının tarihi de vermiş. Şubat ayında kış olduğu için arkadaşlar biz demek ki İzmit'in bulunduğu bölgeyi yani 30 doğu meridyenini ortak saat olarak kullanıp soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Bu bilgiyi hatırlatmış olalım. Notlarımıza baktığımızda bakın arkadaşlar, bir ülke doğu batı doğrultusunda ne kadar uzun ise, yani ne kadar geniş ise bu ülkenin üzerinden o kadar fazla meridyen geçer ve fazla meridyenin geçmesine bağlı olarak da ülke içerisindeki yerel saat farkları da artacaktır. Aynı zamanda ülkelerin kullanmış olduğu ortak saatler de artacaktır. Rusya, ABD, Avustralya, Kanada, Çin gibi arkadaşlar genişliği fazla olan ülkeler birden fazla ortak saat kullanmakta ve yerel saat farkları da fazla olmakta diyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi güneşin doğuş ve batışı yani ufuk düzlemi üzerindeki konumuna bakalım değerli arkadaşlar. Şeklimizi görüyorsunuz. Ufuk düzlemimizi vermiş arkadaşlar. Eğer soruda ekstra bir şey demiyorsa bize bu şeklin tamamını biz 12 saat olarak kabul edeceğiz. Bakın güneş tam tepe noktasındayken yani saat 12.00 iken arkadaşlar güneş ışınları yere dik açıyla gelmiş. Şeklimizi tam olarak iki eşit parçaya böldüğü için 6 saat sağ tarafa, 6 saat sol tarafa kaldı. Basit manayla baktık. Şimdi bu tarz şekillerde doğunun üstünü çizip arkadaşlar sabah, batı kısmının üstünü çizip arkadaşlar akşam yazmamızda fayda var. Yerel saat sorularında karıştırmaya engelleyecektir bu arkadaşlar. Bakın şeklin sağ tarafı öğleden önceki dönemi, şeklin sol tarafı öğleden sonraki dönemi temsil etmektedir. Yani atıyorum yerel saat ileri dediğimiz zaman öğrenci arkadaşlarımız doğu kısmına gidecektir. Bu şekilde işte üstünü çizelim ki karıştırmayalım. Yerel saatin ileri olduğu yer arkadaşlar tabii ki öğleden sonraki dönem yani öğleden sonraki saatlerimiz olacaktır. Dikkat edelim. Şimdi canlı örneklerimize bakalım burada. Bakın arkadaşlar doğu dediğimiz yerde yani sabah vaktinde güneş tam 6'da doğmuş arkadaşlar. 3 saat sonra güneş saat 9 konumundayken yaptığı açıyı görüyorsunuz. 45 derecelik bir açı yapmış. Şeklimizin tamamı arkadaşlar 12 saatti. Şeklimizin yarısı 6 saat demedik mi? 90 derecelik açıyı 45 dereceye bölersek de 3'er saat kalmış olacak. 9'daki konumumuz bu. Tam tepe vaktindeki yani öğle saatindeki konumumuz.
Öğleden sonra arkadaşlar yine 45 derecelik açı var. Yani saat 15.00 konumu ve güneşin battığı konum değerli arkadaşlar. Unutmayın, doğuyu çizip sabah yazıyoruz. Batıyı çizip akşam yazıyoruz değerli arkadaşlar. Ve soru ekstra bir şey vermediyse şeklin tamamını da 12 saat olarak kabul ediyoruz. Hemen örnek sorularımıza bakalım. Demiş ki 26 doğu meridyeninde bulunan Edirne ile 42 doğu meridyenindeki Siirt'in yerel saat farkını soruyor bize değerli arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bunları zihinden hızlıca yapabiliyor fakat ben yine hata payını sıfıra indirmek için çizelim, soruyu kağıda aktaralım diyorum değerli arkadaşlar. Bakın mavi çizgiyle gösterdiğimiz yer bizim başlangıç meridyenimiz, yani Greenwich'imiz. Başlangıç meridyenin sağ tarafı doğu yarımküre olarak kaldı arkadaşlar. 26 doğu meridyeninin bulunduğu bölgede Edirne yer alıyor arkadaşlar. Daha ilerisinde 42 doğu meridyeninin bulunduğu noktada da Siirt yer alıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu iki noktanın yerel saat farkını bulabilmemiz için aynı yarım kürede oldukları için 42 doğu meridyeninden 26 doğu meridyenine çıkartmamız gerekecek arkadaşlar. İki nokta arasında 16 meridyen fark varmış diyoruz. 16 meridyenlik farkı neyle çarpacağız? 4 dakikayla çarparak iki nokta arasındaki 64 dakikalık yerel saat farkını bulmuş olacağız arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Daha karmaşık bir soruya bakalım arkadaşlar. Koordinat sistemi üzerinde X, Y, Z noktalarını vermiş bize arkadaşlar. Ve X'in bulunduğu meridyende yerel saatimiz 17.50 iken Y'nin ve Z'nin yerel saatlerini soruyor bize değerli arkadaşlar. Bakın dikkat edelim. Başlangıç meridyenini görüyoruz. Greenwich'in bulunduğu yer. X noktasına baktığımızda arkadaşlar 22 doğu meridyeni üzerinde, Z noktası 44 doğu meridyeni üzerinde, Y noktası ise arkadaşlar batı yarımkürede 22 batı meridyeninde yer alıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Yerel saatlerini bulabilmemiz için ilk önce X ve Z arasındaki meridyen farkını bulalım arkadaşlar. X noktası 22 doğu meridyeninde, Z noktası 44 doğu meridyeninde. Arasında arkadaşlar 22 meridyenlik bir fark var. Bunu ne yaptık? 4 dakikayla çarptık arkadaşlar. 88 dakikalık bir fark yaptı. Yani 1 saat 28 dakikalık bir fark yaptı. Şimdi farkımızı bulduk. Ne yapacağız? X noktasından daha doğuya gittiğimizde saat daha ileri olmayacak mı? Bakın X'ten Z noktasına gittiğimizde doğuya gittik. Yani saatimiz 1 saat 28 dakika daha ileride olacak. Yani 17.50'nin üzerine 1 saat 28 dakika ekliyoruz. Z noktasının yerel saatini 19.18 olarak bulduk değerli arkadaşlar. Y noktasına bakalım.
X noktası 22 doğu meridyeninde. Y noktası 22 batı meridyeninde arkadaşlar. Aman ha, farklı yarım kürelerde bu iki rakamı birbirinden çıkartmayacağız arkadaşlar. Koordinat sistemi olduğu için toplam işlemi yapacağız. Birisi doğu yarım kürede. Bakın 22 meridyenlik bir fark burada. Bakın diğerinde de 22 meridyenlik bir fark var. Toplamda X, Y arasında 44 meridyenlik bir farkımız mevcut. Bunu 4 dakikayla çarptık. 176 dakikalık bir fark ortaya çıktı değerli arkadaşlar. Yani 2 saat 56 dakikalık bir farkımız mevcut. Ne yapacağız? X'ten Y noktasına yani batıya doğru gittiğimiz için 17.50'den arkadaşlar 2 saat 56 dakikayı çıkartacağız. Ve arkadaşlar Y noktasının saatini de 14.54 olarak bulacağız değerli arkadaşlar. İşte hata yapmamak için arkadaşlar bunları çizerek tane tane sakin bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Güneşin ufuk düzlemi ile ilgili bir soru arkadaşlar. Rize şehrinde arkadaşlar güneş tam tepe noktasında, yani Rize'de saat 12 iken Edirne'de hangi konumda olduğunu soruyor arkadaşlar bize sorumuz. Şimdi burada basit olarak Türkiye haritasına hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın B'nin bulunduğu yer arkadaşlar Rize. Daha batıda A noktasının bulunduğu yerde Edirne. Şimdi Rize'den daha batıda yer aldığı için Edirne'nin yerel saati daha geri olacaktır arkadaşlar. Ne demiştik biz? Bakın şeklin sağ tarafı arkadaşlar sabah vakti, sol tarafı akşam vaktiydi. Yerel saat geri olacaksa Rize'de saat 12 iken atıyorum Edirne'de de saat 11 olacaktır. Güneş 11'deyken hangi konumda olacak? Hemen şeklimize bunu aktarmamız lazım. Bakın güneş sabah buradan doğdu arkadaşlar. Sabah 6'da. İşte saat 9'daki konumu, saat 11'deki konumu da arkadaşlar sağ tarafta öğle vaktine yakın bir konum olacak. Hemen eşleştirme yapmışsınızdır. Bakın A şıkkı neredeyse aynı arkadaşlar. Yani Rize'de tam tepe noktasındayken Edirne'de arkadaşlar yerel saatimiz daha geri olacak. Burada bir notumuz da var. Unutmayalım, Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasındaki yerel saat farkı arkadaşlar 1 saat 16 dakikadır matematik konuma göre. Bu yüzden şekilli sorularda arkadaşlar fark 1 saat çevresinde olacak. Dikkat edelim. Yani bir tanesi tam 12 konumundayken diğeri atıyorum tam 6 konumunda olamaz arkadaşlar. Çünkü bu kadarlık bir farkımız mevcut değil. Birbirine yakın olacak. Dikkat edelim.
Şimdi yeni tarz bir sorumuza bakalım. Ne demiş? 27.03.2020 tarihinde eksi 8. saat diliminde yer alan X merkezinde yerel saatle 13.00'da yapılan konferansa katılan bir bilim insanı konferansın ardından X merkezinin yerel saati ile 20.00'da uçağa binerek 10 saatlik uçuşun ardından Londra'ya inmiştir. Biraz işte soruyu anlamamız gerekecek. Karışık bir soru gibi gözüküyor şu anda. Konferans başladığında Londra'da tarih ve saat nedir? Uçak Londra'ya hangi tarih ve saatte inmiştir diyor değerli arkadaşlar. Bu tarz soruları kesinlikle tane tane kağıda aktarmak zorundayız arkadaşlar. Yeni tarz soru karşımıza gelebilir sınavda. Hemen bakalım çözümümüze nasıl yaptık. Bakın ilk önce başlangıç meridyenimizi çizdik arkadaşlar. Başlangıç meridyeni 0. Greenwich İngiltere'den geçiyordu. O zaman arkadaşlar Londra'nın bulunduğu kesim başlangıç meridyeninin bulunduğu yerde olacak. Bakın bu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Ardından eksi 8. saat dilimini kullanan X merkezi demiş. Arkadaşlar biz bunu öğrendik. Eksi 8. saat dilimi diyorsa başlangıç meridyeninin batısında olacağız. 8 saat çarpı 15 meridyen ne yapacaktır? 120 yapacaktır. Yani X merkezi 120 batı meridyenindeymiş arkadaşlar. Konferans 27.03.2020 tarihinde saat 13.00'da başlamış. Şimdi yapacağınız ilk işlem şu olsun değerli arkadaşlar. X merkezinde konferans saat 13.00'da başlıyor iken aynı anda Londra'da saat kaç bulalım? Bakın Londra ile yani başlangıç meridyeni ile X merkezi arasında 120 meridyenlik bir fark var mı? Evet. 120 meridyenin kaç saat yaptığını bulacağız arkadaşlar. 120 meridyen az önce bakın yukarıda da gördük. Tersten gidersek bulabiliriz. 8 saat yer almakta değerli arkadaşlar. Yani Londra arkadaşlar X merkezinden 8 saat daha ileri bir saate sahiptir. 13.00'ın üzerine 8 saat eklediğimizde arkadaşlar Londra'da aynı anda saat 21.00. Yani konferans başladığında Londra saatini bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Konferanstan arkadaşlar sonra 7 saat sonra bilim insanımız saat 20.00'da uçağa binmiyor mu? Bakın konferanstan 7 saat sonra. Canlı izlendiği saatten 7 saat sonra bu bilim insanı uçağa bindi. 7 saat daha eklediğimizde saatimiz arkadaşlar 04.00, gece 12'yi geçtiği için de tarih bir gün ileri attı mı? Yani 28.03.2020 tarihinde arkadaşlar Londra saatine göre bilim insanı uçağa binmiş oldu.
Yolculuk kaç saat sürecek arkadaşlar? 10 saat sürecek. 10 saatlik yolculuk süresini de buna eklersek ne yapacaktır? 28.03.2020 tarihinde saat 14.00'da bilim insanımız Londra'ya inmiş olacak değerli arkadaşlar. İki sorumuzun da cevabını bulduk. Şimdi basit olarak bir üzerinden geçelim. Bakın bu tarz sorularda eksi 8. saat dilimi dediği için arkadaşlar 8 saatte 15 meridyeni çarptık. 120 batı meridyenini bulduk. X merkezinde konferans saat 13.00'da başlamış iken aynı anda Londra'da arkadaşlar saatin kaç olduğunu bulalım. Arada 120 meridyen var diye 8 saat Londra saati daha ileri oldu. Yani X merkezinde saat 1 iken Londra'da aynı anda saat 21.00 oldu. Bilim insanı 7 saat sonra uçağa bindiği için bakın konferansın başladığı saate 7 saat ekledik. Diğer günün sabahı arkadaşlar 04.00 yaptı. Londra saatine göre bilim insanı saat 4'te uçağa bindi. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? 10 saat yolculuktan sonra 14.00'da da Londra'ya inmiş oldu değerli arkadaşlar. Başlangıç noktanızı unutmayın. X merkezinin saatini bulduktan sonra aynı anda Londra'da saat kaç? Bunu bulduk. Gerisi de çorap söküğü gibi gelecek değerli arkadaşlar. Bilmemiz gereken bilgilere dikkat edelim. Umarım hepinize faydalı olmuştur arkadaşlar. Böyle bir giriş yaptık yerel saat sorularına. Diğer ders videomuzda coğrafi konum, paralel meridyen ve yerel saat hesaplamaları ile ilgili detaylı soru çözüm videomuzu yayınlayacağız arkadaşlar. Bu süre zarfında tekrarlarınızı iyi yapın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum değerli arkadaşlar.